Diyelim ki gözünüz bozuk ama gözlüğünüzü getirmeyi unuttunuz. Bir şeyler okumanız gerekiyor. Ne yapacaksınız? Çok basit. Elinizle ufacık bir daire oluşturun, bir gözünüzü kapatın ve o delikten bakın. Her şeyin birden netleştiğini göreceksiniz. Cisimleri bulanık görme nedeniniz, göz şeklinizin veya lens kaslarınızın bozulması sonucu odaklandığınız cisimden gelen çok sayıda ışık huzmesinin retinanızın farklı yerlerine aynı anda düşmesi. Bu da o cismin her biri birazcık kaymış birçok görüntüsünü oluşturup bulanıklığa neden oluyor. Işığı daracık bir delikten geçmeye zorladığınızda baktığınız cisimden gelen ışınların sadece bir kısmı gözünüze ulaşıyor ve cisimler bir anda netleşiyor. Bu tıpkı kameranızın diyafram açıklığını azalttıkça görüntünün netleşmesi gibi. Ama fotoğrafla veya video ile uğraşanlar bilirler. Küçük diyaframın en büyük derdi ışık miktarının azalmasından ötürü her şeyin aynı zamanda kararması. Bu nedenle bu yöntemi yalnızca iyi ışıklandırılmış ortamlarda kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olur.